Arkadaşlar, ben Noviper. Bugün sizlerle birlikte Bannerlord'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son neler yapmıştık? Şeyin yanında bulunmuştuk. Monç'un birliğinden ayrılmıştık. Birazcık nam kasıp artık Monç'un Lord'u olma yolunda ilerleyecektik. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Güzel bir para elde etmiştik. Şimdi Ejder Sancağı'nı toplamıştık zaten. Şimdi birazcık nam kasmamız lazım ki e, klan seviyemiz ikiye yükselsin. Şimdi ne lazımmış? yüz otuz iki namdayız şu anda. yüz otuz iki nam kazanmışız toplam. yüz elli seviye nam olunca şey olacak. Yani toplam yirmi sekiz nam kazanmamız lazım. Şimdi o zaman gidelim haydut keselim. Aynen, haydut keselim. Şurada bir yağmacı var. Hatta ben bir gideyim ya, şurada bir sığınak var, onu basalım hemen. Hem de hemen şurada görelim şunları. Orada gideceğiz şu sığınağa da. Hazır bunları yakalamışken burada. İnşallah yakalayabilirsek tabii ki de. Bayağı hızlılar. Ya ben bunları saldım. Şu şehre gidelim. Bir elimizde tutsak vardır belki, tam hatırlamıyorum. Arenaya gidelim. Yok, yanlış oldu. Tam bölgesine gidelim. Güzel. Ticaret. Tamam, bayağı şeyimiz varmış. Satalım koyunu. Şunları satalım. Yün satalım. Sert kereste satalım. Keten satalım. Tuz dursun. Ticari söyletiler. Makep'ten şu fiyatı satın alınabilir diyormuş. Makep'e gidemem şu anda. Demir cevheri sat. Araç gereç sat. Ee, yemek ürünleri dursun. Bunları satalım. Binek atımız dursun. Tamamdır. üç bin de buradan kazandık. Güzel. Şimdi gidelim. O zaman bir daha bir sığınak basalım. Nam kazanalım. Burada sadece e, nam, hatta görev yapalım. Görev yapalım. Oradan da nam kazanırız. Es, esenlikler olsun yabancı isminde. Benim Tural, sen kimsen? Ben Uluvi. Buralarda topraklarım var. Bu köydeki birçok kişi adına konuşurum. Bir sorunla ilgili yardıma ihtiyacın olabileceğini duydum. Sana bu görevin üstesinden gelme için biraz asker vermeyi planlıyordum ama görünüşe bakılırsa daha fazla asker almakta zorlanacaksın. Bir sorunla ilgili... Sana bu görev üstesinden gelme için biraz asker vermeyi planlıyorum ama görünüşe göre bakılırsa daha fazla asker almakta zorlanacaksın. Tamam. Bu şey olmasın. Okey. Makep de hemen şuradaymış ha. Keşke onun oraya gitseydim. Şurada bir e, sorunlu olan bir vatandaş varmış. Bununla konuşalım. Bazı sıkıntılarımız var. Geçen ay bir hastalık buraları kasıp kavurdu. Göklere şükürler olsun ki sadece birkaç kişi öldü. Ama çoğu kişi zayıf düştü ve pek iş yapmadık. Şimdi bu eksiği telafi etmek için yakınlardaki yerleşkelerden işler tutmamız gerekiyor. Ama onlara verebilecek araç gereçlere sahip değiliz. Biraz acelemiz var. Bizim için araç gereç bulabilir misin? Bize otuz gün içinde iki kasa araç gereç gerekiyor. Gö- köyün parası yok. Dolayısıyla ödemeyi bir on bir çuval demir cevheri olarak yapabiliriz. Ne dersin? Öyleyse ticaretten iyi anlayan bir adama ihtiyacın olacak. Ayrıca malları pazara getirip götürürken koruyacak en az üç savaşçı ihtiyacın var. Yoldaşına araç gereçleri almak için aşağı yukarı iki yüze girecek. Ee, sanırım bunu kendim halledebilirim. Tamamdır. Şimdi görevimiz neymiş? Ee, Henkre'ye araç gereç gerekiyormuş. İki tane araç gereç alacağız. Alpan köyüne araç gereç gerektiğini söyledi. Tamamdır. Bunu işaretleyelim burada. Hemen şehirden gidelim. Araç gereç alalım.
Güzel de bir nam kazanmış oluruz hem. Şimdi ticaret diyelim. Araç gereç. Oha. Şöyle bir şey. Of. Yakışır da. Neyse. Şimdi bize araç gereç lazım değil mi? Hemen bakalım burada araç gereç var mı? Şu an göremiyorum. Yemek kısmında olabilir diye düşünüyorum ama burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada bulabilir miyiz? Evet arkadaşlar, burada yokmuş. Başka bir şehre gidelim o zaman. En yakın şehir nerede olabilir? Baltakand varmış. Zaten daha otuz günümüz var. Bir ayımız var. Geliştirmelerimize bakalım bu arada. Hemen şunları çevirelim. Oo, bayağı şey oldu yalnız son level. Güzel. Şimdi bir gidelim buraya. Ticaret diyelim. İnşallah burada vardır bakalım. Şimdi araç gereç yok. Araç gereç yok. Burada var mı? Burada da yok araç gereç. Burada da yokmuş. Beklemeyi bırakalım burada. Aslında şu şehire satmıştım. Şuradaki şehirdeki duruyorsa alayım, olmadı ondan. Bakalım. yüz otuz iki nam. yüz elli. Vasal olmaya uygun diyor. Hmm. Artmamış mı ya namımız? Birlik moraliymiş. Nüfus. Ticaret diyelim. Araç gereç satılmamıştır umarım. Evet, bakıyoruz. Araç gereç. Heh, güzel. Bir tane alalım bundan. Şimdi gidelim köye doğru. Han, Haniki'ye doğru gidelim arkadaşlar. Tural esinlikler olsun. Teşekkür ederim. Yardımlar için teşekkür ederim. Bana bu görev verdiğin hakkında araçları... Evet. Araç gereçlerinizi getirdim. Görevimi bitirdik. Na namımız artmış mı bakalım. yüz otuz iki diyor hala. Niye namım artmamış hala? Nam kazanmadık mı yoksa? Allah Allah. Tamam, o da gidelim o zaman, bir sığınak basalım. Hemen. Ayağımızın dibindeyken. Belki oradan bir nam gelir. Turnuvalardan bir nam gelir. Buradan güzel bir şey de yaparız. Şunu seçmeyeceğim. Ezik birlikleri alacağım ki arkadaşlar. Kız kardeşler muridi varmış. Bunu alalım. Bunu alalım. Bunlar, bunu alalım. Kuzey köylüsünü alalım. Kabile savaşçısını alalım. Bitti diyelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, beni takip... Hatta siz direkt saldırın ya. Bana bakmayın. Direkt hızlıca bitirelim burayı. on üç kişiye karşı. on kişiyiz. Alırız. Hadi bugünkü okçuluk şeyimiz nasıl olacak? Evet, bok gibi. Ya gitme, öleceksin. Oraya. Ben giderim oraya. Şurada bir tane daha var. Aa. Lan nasıl vurdun? Bugün bok gibiyim. Ne vuruyor ya? <clears throat> Bizden bir ölü var maalesef. Kız kardeşler müride mi ölmüş? Hemen girelim içeri. içeri. Okumuzu elimize alalım tabii ki de. <clears throat> Şimdi burada biri var mı? Yok. Şurada biri vardır. Oha, ne ara gitti onlar. Tamam. Biz de şuraya gidelim. üç yaralısı yedi ölüleri varmış. Çok güzel. Şurada bir adam varmış derken güzel aldık onu. Tamamdır. Şimdi gidelim düello atalım. Düello değil de tabii ki de. Oha, kaç kişiler? üç, altı, yedi. Biz dokuz kişiyiz. Alırız. <clears throat> Ama onlar daha donanımlı tabii ki de. Hemen temizlemeliyim ki bizimkiler ölüyor yavaştan.
Tamam, bir kişi kalmış, güzel. <clears throat> dört ölü verdik şu anda. Güzel kazandık. Kuzeyit köylüsü. Oy. Abi, oha, on sekiz tane Kuzeyit köylüsü mü varmış elinizde? Ben bunları kullanırım. Bir dakika, nerede? Bildiğimiz kadar alalım ya. Bunları da satarız. Güzel, alalım bunların hepsini. Nam gelmiştir herhalde ya. Namımız arttı mı bakalım? Güzel, artmış, tamam. Şimdi bir o zaman bir turnuva kovalayalım. Bir turnuva bir şey, bir turnuva bir şey. Adam kesmece, eşkıya kesmece. Öyle şekilde kasarız. Ticaret gidelim. Satalım şunları. Sat, sat, sat. Yemekleri satmayacağız sadece. Bunu da sat. Tamamdır. Bu da iyi. Çoktan bir para geldi. <clears throat> Şimdi nerede turnuva vardır? Çaynkland'a doğru gidelim. Bir Çaykland'a doğru gidelim. Turnuva yok burada. Burada turnuva yok. Çok güzel. Onira'ya gidelim. Şurada bir yağmacı birliği gördüm ama. Şunlara yetişirsek çok güzel olur. Atları da yok zaten. Tamamdır. Hemen bir asker gönderelim. Sizi daha çok sıkmamak için. Birden bir moral kazandık. Hemen şunları da alalım, satarız. Tamamdır. Şu sekiz birliğe yetişemeyiz diye düşünüyorum. Ha, yetiştik. Güzel. Tamamdır. Bunu da aldık. Çok güzel. Bunları da satarız. Bakalım. Çok güzel. yüz otuz sekiz olmuş. Bir on sekiz yani on iki daha alsak çok güzel. <clears throat> Onira'ya doğru gidiyorduk en son. Onira'ya doğru gidelim. Evet, turnuva varmış. Hemen şu elimizdekileri satalım. Fazla olan şeyleri. Güzel. <clears throat> Tam bölgesine gidelim. Tutsakların fiyatını alalım. Arenaya gidelim. Turnuvaya katılalım. Buradan da bir nam salalım. Ondan sonra Monç'un yanına gideceğiz. Benim koluma ne saplanmış? Öyle. Neyse. Bunu da aldık. Çok güzel. Çok güzel. Oo güzel. İmparatorluk zırh eldiveni var. Seni de alalım. Çok güzel. Bahis oynamazsak olmaz tabii ki de. Tabii şu anda burası imparatorluk şeyi veriyor. Çünkü imparatorun şehri olduğu için normalde. Çok güzel. Şimdi bunu da alalım. Hadi evine. Hadi evine. Aa. Aa. Öyle artık. Tamam. Şimdi envantere girelim. Şimdi hangi eldiven daha pahalı? Evet. Bu güzel. Hem güzel de durdu. Bunu koy gitsin ya bu. Ha, bir şey olmaz. Klanımıza bakalım. Güzel, yüz kırk bir nam. Şuralarda bir şey bulursak, eşkıya falan bulursak çok güzel olur. Şuralarda biraz dolaşalım. Biliyorsunuz buraları hep fethetmiştik zaten. Şurada bir o, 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 bir Onira şehrini almıştık. Çaykant bizdeydi zaten. Şuradaki kaleleri almıştık. Evet, yağmacı gördük. Seviye atlamışız. Hemen bir asker gönderelim. Çok güzel. Bunları almayacağım ya. Zaten para etmiyor. Bunları da alma. Karakteri tıklayalım. Karakterimiz çünkü level atlamış. Binicilik verelim bir tane. Birliklerimde gelişecek olan adamlar var. Onları geliştirelim hemen. Tamamdır. Çok güzel.
Bakalım. yüz kırk iki olmuş. Hem eşkıya keselim hem şey yapalım arkadaşlar bir yandan. Ee, ama bu bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde artık bir iki eşkıya daha kesip Monçu'ya katılırız Lord olarak. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.